Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun. Bu yemeği senede iki sefer yapacağız basın mensubu arkadaşlarımıza. Galatasaray'a, Türk sporuna vermiş olduğunuz hizmetten dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri özlemiştim. Bugün burada bir araya geldik. Çok güzel bir gündür. Unutulmayacak bir gündür. İnşallah bunun bir resimlerini de çekip odama bütün 60 tane gazeteci arkadaşımız, basın mensubu arkadaşımız vardır. Odamın en güzel yerine bu fotoğrafı koyacağım.
Bugün güzel bir gün ama Galatasaray adına iyi bir sezon geçmedi herhalde. Neler söylemek istersiniz? Siz de yöneticilik yaptınız. Çok büyük şampiyonluklar yaşadınız ama Galatasaray taraftarı 2 senedir üzülüyor.
İnşallah önümüzdeki yıl daha iyi olacak. Hem stadımızdan beraber hem yeni transferlerimizden beraber ülkemize tatil yapmaya gelen futbolcularla değil, ülkemize futbol oynamaya gelen futbolcularla inşallah şampiyon olacağız. Dos Santos gibi, Joe gibi futbolculardan tabii bunlar olmuyor. Bunlar maalesef Galatasaray'a, İstanbul'a, Türkiye'ye top oynamaya gelmemiş, alem yapmaya gelmişler belli. İnanıyorum ki bunların hepsinden Galatasaray ders almıştır. Hepimiz ders almışızdır. İnşallah önümüzdeki yıl daha iyi bir Arda, daha iyi bir Galatasaray, daha muhteşem bir taraftar topluluğu, daha ateşli bir taraftar, iyi bir yönetim kurulu, hep el ele verip inşallah Galatasaray'ın ve Galatasaraylıların özlediği o muhteşem günlere tekrar geri döneceğiz.